Merhabalar sevgili öğrencilerim. Bu dersimizde üçüncü tema olan adap ve nezaketi işleyeceğiz. Nezaket kuralları. Adap kelimesi edep kelimesinin çoğuludur. Edep, iyi ahlak, güzel terbiye, eğitim demektir. İnsan ilişkilerini düzenleyen ve kolaylaştıran, yazılı olmayan toplumsal kurallara adap kuralları denir. İnsanın çevresindekilere karşı gösterdiği kibar, görgülü davranışlara nezaket denir. Nezaket kurallarından biri de kişisel mahremiyete özen göstermektir. Mahremiyet, kişinin özel yaşamının gizliliğidir. Bir insanın özel hayatını araştırmak, kişisel bir bilgisini başkalarıyla paylaşmak doğru bir davranış değildir. Nezaket kurallarına uymak, başkalarının hakkına saygı göstermektir. İnsanları kıran davranışlardan uzak durmak, ölçülü bir ses tonuyla konuşmak, çevreyi rahatsız edecek bir şekilde gürültü yapmamak, insanları sevmenin ve onların haklarına duyulan saygının sonucudur. Mahremiyet kişinin özel yaşamının gizliliğidir. Bir insanın özel hayatını araştırmak, kişisel bir bilgisini başkalarıyla paylaşmak doğru bir davranış değildir. Mahremiyete karşı duyarlı olmak bir nezaket kuralıdır. Örneğin arkadaşımızın bir eşyasını izin alarak kullanmak, bize söylenen bir sırrı korumak, sosyal medyada bir fotoğraf paylaşmadan önce fotoğrafta yer alan kişilerden izin istemek kişisel mahremiyetin bir gereğidir. Selamlaşma adabı. Selam, barış, esenlik, güven, kurtuluş gibi anlamlara gelir. Selamlaşma ise insanların birbirlerine söz veya işaretle esenlik dilemeleridir. Selamlaşırken sağlık, afiyet, esenlik dilemiş oluruz. Selam vererek karşımızdaki insana değer verdiğimizi ve ona karşı iyi niyetli olduğumuzu göstermiş oluruz. Toplumumuzda merhaba, günaydın, iyi günler, iyi çalışmalar, Allah'a emanet olun gibi selamlaşma ifadeleri kullanılmaktadır. Ancak ülkemizde insanlar genellikle selamun aleyküm diyerek selamlaşırlar. Selam verilen kişi de aleyküm selam diyerek selama karşılık verir. Selam, insanlar arasındaki sevgi, güven ve muhabbetin artmasını sağlar. İletişim ve konuşma adabı. İnsanlar arasındaki iletişimi sağlayan en temel yol konuşmadır. Konuşma, insanların duygu ve düşüncelerini aktarmalarını, sevinç ve üzüntülerini paylaşmalarını sağlar. Konuşurken kullandığımız ifadeleri, ses tonumuzu, hareketlerimizi doğru seçersek kendimizi daha iyi anlatabiliriz. İnsanları kırmadan, onlara değer verdiğimizi hissettirerek konuştuğumuzda onlar üzerinde daha etkili oluruz.
Konuşma adabına uygun davranmanın ilk şartı doğru sözlü olmaktır. Konuşmalarımızda yalandan uzak durmalı, dürüstlükten vazgeçmemeliyiz. Konuşurken ifadelerimizi karşımızdaki kişinin anlayacağı bir şekilde konuşmalıyız. Toplum içinde gizli konuşmaları yapmak nezaket kurallarına uygun değildir. Sosyal medyada paylaştığımız kişilerin mahremiyetini zedeleyecek nitelikte olmamasına dikkat etmeliyiz. Kullandığımız ifadeleri doğru seçmeli, dil kurallarına uygun bir şekilde konuşmalı ve yazmalıyız. Sofra adabı. Yemek yerken uyulması gereken nezaket kurallarına sofra adabı denir. Yeme, içme bütün canlıların temel ihtiyaçlarındandır. Yüce Allah her canlıya hayatını sürdürebilmesi için çeşitli rızıklar vermiştir. İnsan da hayatını sürdürebilmek için beslenmek zorundadır. Ancak insan bu ihtiyacını giderirken bazı kurallara uymalıdır. Aksi takdirde hem kendisi hem de çevresi için olumsuz sonuçlarla karşılaşır. Sofra adabına uygun davranışlar. Yemekten önce ve sonra ellerimizi yıkamak, etrafımızdakileri sofraya davet etmek, ağzımızda yemek varken konuşmamak, tabağımıza yiyebileceğimiz kadar yemek almak, başkalarını rahatsız etmeden yemek, oturarak yemek ve önümüzden yemek. Rızık, insan ve diğer canlıların beslenip yaşayabilmeleri için yedikleri ve içtikleri her şeydir. Bereket, bolluk, Allah'ın her şeyi karşılıksız vermesi anlamına gelmektedir. Tahiyyat duası. Tahiyyat, selam, ikram, ihsan, hürmet ve ibadet anlamlarına gelir. Tahiyyat duası namazlarda oturduğumuz zaman okunan bir duadır. Bu duada Hazreti Peygamber ile Yüce Allah arasındaki konuşma yer alır. Bu konuşmada Yüce Allah Hazreti Muhammed'e rahmet, bereket ve esenlik dilemektedir. Bu dua kelime-i şehadet ile son bulur. Şimdi tahiyyat duasının okunuşuna geçelim. Ettehiyyatü lillahi ve selavatü ve tayyibat. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatüh. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulüh. Anlamı: selam, rahmet ve bütün güzellikler, iyilikler Allah içindir. Ey Peygamber, Allah'ın rahmeti, bereketi ve selamı senin üzerine olsun. Selam bize ve Allah'ın iyi kullarının üzerine olsun. Tanıklık ederim ki, yani şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Yine şahitlik yani tanıklık ederim ki Hazreti Muhammed onun kulu ve elçisidir.
Şimdi temamızla ilgili birkaç soru çözelim. Sosyal medyayı kullanmakla ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? A. Her paylaşım doğru kabul edilmelidir. B. İncitici sözlerden uzak durulmalıdır. C. Dil kurallarına dikkat edilmelidir. D. Konuşma adabına uyulmalıdır. Doğru cevap A seçeneği olacak. Çünkü her paylaşım doğru kabul edilmemelidir. Yanlış paylaşımlar da olabilir arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi bir selamlaşma ifadesi değildir? Ülkemizde genellikle selamun aleyküm diyerek selam verilir. Selam verilen kişi aleyküm selam diyerek selama karşılık verir ve ancak selamlaşmak için başka ifadeler de kullanılır. A. Görüşmek üzere. B. Merhaba. C. Hayırlı günler. D. Günaydın. Doğru cevabımız A seçeneği olacak. Görüşmek üzere bir kişi uğurlar iken kullanılan bir ifade arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi konuşma adabına uygun değildir? A. Güzel kelimeler seçmek. B. Dinleyene değer vermek. C. Özenli bir üslup kullanmak. D. Toplum içinde gizli konuşmak. Bu konuyla ilgili zaten toplum içinde gizli konuşmanın yanlış olduğunu, nezaket kurallarına uygun olmayan bir davranış olduğunu ifade etmiştik arkadaşlar. Doğru cevabımız D seçeneği, toplum içinde gizli konuşmak olacak. Aşağıdakilerden hangisi sofra adabı ile ilgili değildir? A. Nimetleri veren Allah'a şükretmek. B. Yemeğe besmele çekerek başlamak. C. Yemekten sonra nafile namaz kılmak. D. Yemekten önce ve sonra elleri yıkamak. Doğru cevabımız C seçeneği olacak arkadaşlar. Yemekten önce ve sonra nafile namaz kılmak gibi bir durum söz konusu değil. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.